Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz açı çeşitleri. Daha önce açıları nasıl çizdiğimizi öğrendik. Açıları nasıl isimlendirdiğimizi öğrendik. Açıların ölçüsünü nasıl ölçtüğümüzü öğrendik. Bugün ise konumuz açı çeşitleri. Birinci açı çeşidimiz dar açı. Adından da anlaşılacağı üzere dar açı, dar olan açılara denir. Hemen bir tanımını yapalım. Açı ölçüsü 0 derece ile 90 derece arasında olan açılara dar açı denir. Hemen bir açı çizelim arkadaşlar. Şöyle bir açımız olsun. A, B ve C açısı. ABC açısı. Açımızın ölçüsü de 45 derece olsun arkadaşlar. ABC açısı dar açı mıdır? Evet, dar açıdır. Neden? Çünkü iki kolunun arasındaki açının iki kolunun arasındaki açı 0 ile 90 derece arasında bir değerdir arkadaşlar. 45 derece. O nedenle dar açıdır. Peki ben size bir soru sorayım. Şöyle bir açımız olsun. Şöyle. Açımızın ölçüsü 89 derece olsun. D, E, F açımız. DEF açısı dar açı mıdır arkadaşlar? Tanımı bir okuyun. Tanım ne diyor? 0 ile 90 derece arasında olan açılara dar açı denir. Benim açımın ölçüsü kaç? 89 derece. 89 derece 90 dereceden küçük müdür? Küçüktür. O zaman bu açım dar açıdır. Bir tane daha örnek göstereyim arkadaşlar. Şöyle, şöyle.
Şöyle. Açımın ölçüsü 91 derece. K, L ve M açısı. KLM açısı dar açı mıdır arkadaşlar? Şöyle usul usul yukarıya kaydırayım. Tanımı bir görün. Ne diyor? 0 ile 90 derece açısının arasında. Benim açımın ölçüsü 91. 91 derece 90'dan büyük. O zaman KLM dar açı değil. Dar açıyı anladık mı arkadaşlar? Şimdi bir sonraki açı çeşidimiz olan dik açıya geçiyoruz arkadaşlar. Dik açı. Açı ölçüsü 90 derece olan açılara dik açı denir. Dik açı çok basit arkadaşlar. Öyle herhangi bir değer arasında olan açılara denmiyor. Bakıyorsunuz, çiziyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir açı çizdim. Şöyle. 90 derece mi? Direkt dik açı. ABC ABC açısı dik açıdır. Peki şöyle olsaydı, şöyle bir açı çizelim. Şöyle 89 derece. D, E, F. D, E, F açısı dik açı mıdır arkadaşlar? D, E, F açısı dik açı değildir. Neden? Çünkü açı ölçüsü 90 dereceye eşit değildir. Dik açı değildir. Ayrıca dik açının arkadaşlar özel bir gösterimi vardır. Şöyle bir tane dik açı çizelim. Dik açıyı gösterirken iki kol arasına şöyle bir tane ufak kare koyup nokta koyuyoruz. Ve dik açı olduğu ortaya çıkıyor arkadaşlar. D, E, F dik açısı. Anladık mı arkadaşlar? Diğer mesela şöyle bir Dar açı çizeyim. Şöyle bir dar açı. Dar açının iki kol arasına şöyle bir yay çizerken dik açıda ise şöyle küçük bir kare yapıp ortasına nokta koyuyoruz arkadaşlar. Dik açıyı da anladıysak diğer açı ölçümüze geçelim. Geniş açı. Geniş açı. Açı ölçüsü 90 derece ile 180 derece arasında olan açılara geniş açı denir. Ne dedik arkadaşlar? Hemen bir geniş açı çizelim. Şöyle bir açımız var. Ve bu açımızın ölçüsü 120 derece. V, Y, Z açısı. V, Y, Z açısı. Açı ölçüsü kaç? 120 derece. Peki tanımda ne diyor? 90 derece ile 180 derece arasında olan açılara geniş açı denir. VYZ açısının ölçüsü kaç? 120 derece. O zaman ne diyoruz? VYZ açısı geniş açıdır. Bir tane daha örnek çizelim arkadaşlar. Şöyle, şöyle bir açımız olsun. Ve bu açımızın ölçüsü 91 derece olsun. M, N ve P açısı. M, N, P açısı. M, N, P açısı geniş açı mıdır? Tanıma bakalım arkadaşlar. 90 derece ile 180 derece arasında olan açılara geniş açı denir. MNP açımın derecesi kaç? 91 derece. 91 derece 90 derece ile 120 derece arasında mıdır? Evet, o zaman MNP açısı geniş açıdır. Geniş açıyı da anladıysak arkadaşlar bir sonraki açı çeşidimize geçelim.
Doğru açı. Doğru açı. Açı ölçüsü 180 derece olan açılara doğru açı denir. Ne demek yani hocam? Şimdi şöyle bir açımız var. Şöyle bir ışınımız var. Ve ben şu noktadan başlayıp şuraya kadar giden de bir ışın daha çizdim. İkisi tamamen farklı ışınlar. A, B ve C ışını. AB ışını ve BC ışını. Gördüğünüz gibi AB ışını hangisi? Şu ışın. BC ışını hangisi? Şu ışın. AB ışını tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki farklı ışın. Bunun arasındaki açı dümdüz olduğu için 180 derece. Şimdi kollarınızı iki yana uzatın. Uzatın. Bir kolunuz bir ışın, diğer kolunuz da diğer ışın. Şöyle göstereyim. Şu sizsiniz. Bir kolunuzu böyle uzattınız, bir kolunuzu böyle uzattınız. Bu bir kolunuz. Bu da diğer kolunuz. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Bu bir ışın. Bu da diğer ışın. İkisi dümdüz bir açı yaptığı için biz buna doğru açı diyoruz. Doğru açı tektir arkadaşlar. Öyle hani herhangi bir aralık falan belirtmez. Açı ölçüsü 180 derece ise biz buna doğru açı deriz.